Şimdi otobüsten indik. Ee, Kotor'a geldik. Kotor'da otobüs durağından merkeze yürümek bir on dakika falan herhalde. Öyle yürüyerek gideceğim. Burayla ilgili diyebileceklerim, burası Budva'dan daha ufak bir şehir. Ama baktığınız zaman böyle daha dağlar daha çok yakın denize ve dimdik. O yüzden biraz yerleşimi geriye doğru atamamışlar. Ama baktığınız zaman dağların üzerinde böyle kale gibi bir surlar falan var. Çok etkileyici gerçekten. Daha ufak, daha şirin bir şehir. Böyle hani günübirlik Budva'dan tatil, işte buraya yüzmeye gelinebilir, öyle bir şehir yani. Şurada ufak bir kalesi var. Şimdi onu göstereceğim.
I just want a gamer. It's all in the game. She's a regular player. Yeah, the girl is a gamer. I just wanna.
Şuraya dağların üstüne surlar inşa etmişler. Kale gibi bir yer yapmışlar. Çıkılıyor mu acaba? Ama bende onu çıkacak şu anda ayak yok.
It was all hard bubble, so I blew a kiss. You replied with a smile, now I'm on your list. Not for cheating with the go.
Ya bu Kotor'da böyle iki yakanın arasında kurulmuş bir şehir gibi düşünün. Gel abi gel, videonun içine et. Gel abi. Kameraman.
Gerizekalı kendi çekiyorsun.
Şimdi Kotor'dayız. Burası on üç bin nüfusu falan varmış buranın. Zaten dünya UNESCO tarih listesindeymiş. Burası Montenegro'nun böyle ufak bir şehri ama baktığın zaman böyle şehir iki kıyının böyle üçgen şeklinde etrafına kurulmuş yani. O yüzden böyle çok bir yerden böyle gidiyorsunuz, üçgen gibi tekrar aşağı iniyorsunuz. Çok dar kurulmuş. Baktığın zaman ilk izlenim olarak bence Budva'dan daha mı güzel? Budva'dan daha büyük değil. Daha böyle gelip tatil yapılacak bir yer de değil. Sadece böyle Budva'ya geldiyseniz günübirlik böyle işte gidip sabah gidip akşam gelmelik bir yer. Değil mi lan Yusufi? Başka ne var? Sen nasıl buldun?
Görsel açıdan daha güzel.
Yani böyle daha bir tatil kasabası, minik bir tatil kasabası.
Aynen. Gel gör git.
Gelip gün gün içinde gör ve git.
Aynen gel.
Yaşandı ve bitti saygısızca. Tamam.
Geçiş yapayım mı?
Yok lan yapma. Geçiş nasıl yapacaksın Allah aşkına, yap bakayım. Vay be Yusufi, geçişe bak be. Abi nereye yeri çekiyorsun bak.
Yo, yer çekmedim oğlum, ne yer?
Abi şey diyeyim, şu andan itibaren senin gözünün göreceği önemli değil. Kameranın göreceği daha önemli. O tarz çeker misin? Sahil kasabasında. Sanki babamın sahil kasabasına yürüyormuş. Dedemiz zamanında şuradan bir arsa alsaymış ne olurmuş ya?
Dedemiz, dedemiz kendini arsa bıraktı ya. Bize bırakacak.
The girl is a gamer. I just want a game.
Sahil yolundan gitmeyelim mi?
Sahil yolu işte. Hemen ani bir kale buldum. Kotor'da her an her yerden bir tarih çıkabilir. Çok tarihsel bir şehir.
Her şey aynen.
Burada bir kale girişi var, oraya gireceğiz. Tabii bedavaysa gireceğiz.
Para.
Tatil dediğiniz en güzel tatil bedava yapılan tatil.
Abi geç.
Kale hakkında bilgi mi vereyim? <laughs> Bilgim yok ki, ne vereceğim? Şu an size yürürken gördük yani.
Tarih, tarih kokuyor, tarih.
Genelde Montenegro yapı yapmak çok zor değil mi? Çünkü dağları delmişler yani resmen dağları yıkıp şehirler inşa etmişler.
Aynen, restorasyon yok. Restorasyon hiç olmuyor.
O yüzden böyle baktığın zaman her yer bir Game of Thrones sahnesi.
Aynen.
İzleyenler var. İzledin mi?
Dört bölüm izledim.
Vay be, helal lan Yusuf.
Aslında bir nevi burada her şey old town. Çünkü hep eski yapılar.
Kendi kendine bilgi mi veriyorsun?
Yok, kendi kendime yorum yapıyorum.
Yine o Budva'daki Old Town gibi daracık daracık. Ah be, vereceksin Montenegro'yu bizim reise, yapacak beş şeritli yolları. Burası da böyle herhalde meydan gibi bir yer.
Bak ben sınırı koruduktan sonra önüme doğru gelme. Çünkü çok yakın oluyor.
Sen ayarla, kameraman sensin abi.
Ayarlıyorum, sen geri öne geliyorsun ama.
Şöyle biraz fiyatlardan bahsedeyim size. Şöyle mesela sandviçler var üç buçuk dört buçuk dolar. Ee, şöyle etli yemekler var sekiz dolar dokuz euro, pardon bunlar euro. Makarnalar sekiz dokuz euro on euro. Pizzalar var. Ee, margarita pizza yedi euro mesela. Çok güzel. Şimdi şurada baktığınız zaman meydanın tam ortasında bir kocaman bir kilise var. Burası böyle tam Kotor'un meydanı.
Şimdi bu arkamdaki kiliseye girmeye çalıştık. üç euro istediler, girmedik. Bu arada yanımızda çok turist, Türk turist kafileleri var. Hani deseniz ki Budva'yı Kotor'dan ayıran ne? Budva'da ufak bir old town var ama Kotor'un neredeyse hepsi kocaman bir old town şehir gibi. Her yer çok tarihi, her yer çok Game of Thrones. Görüyorsunuz sokakları zaten böyle yürüdüğüm her sokak, her taş böyle tarihi var yani. Burada baktığınız zaman her yer bir meydan gibi yani. Çok değişik bir old town inşa etmişler zamanında ama çok çok güzel. Şimdi şu arkamda gördüğünüz yerde konser olacak. Burası ana meydan. Şurada bir saat kulesi var. Biraz daha meydana benziyor burası. Gerçi burada çok meydan var yani yapılaşmayı öyle yapmışlar. Ama gerçekten güzel. Bu arada çok Türk turist kafilesi var yani gerçekten Türkler geziyor. Ha, nerede ekonomi batıyor? Türkler geziyor. Dağların tepesine kurulmuş bir şehir. Bu ortadaki restoranların fiyatlarından bahsedeyim. Bu ortadaki restoranların fiyatları genellikle böyle on dolara falan çok çok rahat, şey on euroya çok rahat doyarsınız. İşte tatlılar var dört beş euro, içecekler iki üç euro. Gene de Türkiye'de tatil yapmaktan çok daha ucuz bence. Şimdi bu meydanda böyle bir pizzacıya geldik. Pizzeria Sara, Sara'nın pizzacısı. Pizzanı göstereyim şöyle size. Bir saniye. Şöyle bir pizza. Bu kaç dolar? yedi euro. Bir de limonata içtik. Yani toplamda kişi başı on euro, yirmi euro gibi bir paramız var. Şöyle bak. Gerçekten çok güzel. Bu arada burada böyle sos tabağını getirdiler. Pizzanın sosu hastane yüzüne sos dökün diye. Sos çok iyiymiş ya. Sosu bayağı iyi.
Ah,
Gün geçmiyor ki Kotor'da bizi daha güzel bir tarihi güzellik karşılamasın. En fazla bu kadar olur diyoruz. Bir tane daha doğal güzellik çıkıyor karşımıza. Hadi bundan sonra bir şey olmaz diyoruz. Bir tane daha çıkıyor. Yürüyoruz yürüyoruz ve bir tane daha çıkıyor. İşte bakın. Kotor böyle bir şehir. Güzel. on üç bin nüfusu var ama sanki böyle bir milyon şu an. Ne?
Kapatayım mı?
Nasıl yani kapatayım?
Ya devam mı? Devam edeceksin mi?
Bilmiyorum ki, devam et. Yürü sen. Geçiş yap abi. Şimdi bir meydana geldim. Meydanla ilgili araştırma yapıyorum da bulamadım lan hiçbir şey. Burada ne adı ne bu meydanın?
Dikili taş abi. Bu da
Burada bir meydan var böyle. Bir, bir taş var, meydan var. Şurada plajlar var, yüzüyorlar. Ama buranın plajı böyle çok kumlu değil de daha böyle şey. Nereye çekiyorsun? Plajı böyle taşlı. Yani ayağınıza falan taş değiyor ama denizi falan süper tabii. Ee, turlar falan var işte. Bunlar yirmi otuz euroya bu tekneleri alıp tur alıp böyle turlayabiliyorsunuz adanın etrafında ufak ufak. Yani tam bir ada değil ama böyle adaymış gibi dönüyorlar. Ee, şurada işte kumsallar falan var. Yani onun dışında yürürsünüz yani bir iki saate bütün şehri Kotor'da yürürsünüz. Biraz ayağınız ağrır ama yürürsünüz. Şimdi çok acıktık. Gidip bir yemek yiyeceğiz. Burada pizza falan ünlüymüş Old Town'da. Gidip bir pizza yiyeceğiz. Pizza da göstereceğim. Yani aklımıza gelirse göstereceğim de <laughs> aklımıza pek gelmiyor bazen bazı yerlerde. İnşallah göstereceğiz ama. Geçiş.
geçiş bayraklar da yapayım.
Yap abi. Yap şu an. Kapama oğlum kaydı.
Yakınlaşmam lazım.
Arka planımız motorlar değil mi? Ha, bravo. Ha, bravo.
Sen sen sağa sola ben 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 sabit geliyorum.
Abi sen kameramansın. En iyi arka planı seçmek senin görevin.
Hayır abi.
İnsan kameramanını seçemiyor ya. Şurası işte Old Town'un girişi. Bu kameraman dönerse inşallah. Şöyle bir kameraman gözlüğü.
Abi.
Burası Old Town'un girişi. Biz şimdi çıktık buradan. Şurası daha demin gösterdim ya size. E, kruz gemisi var. Orası yani direkt denize çıkıyorsunuz. Biz öbür taraftan girdik. Buradan çık çıktık. Genel nasıl bir değerlendirme yapalım Old Town'la ilgili? Ben e, Kotor'un Old Town'unu çok çok daha sevdim. Budva'nınki ufak, daha yoğun. Ama böyle hani bitirebilirsiniz bir saatte. Burası gerçekten çok daha güzel, çok daha turist var. Burada çok Türk var, çok Türk, Türk kabilesi var. Fiyatlar, fiyatlar da ikisinde de on euroya çok güzel yerde yemek yersiniz, doyarsınız.
Fiyatları aşağı yazıyoruz.
Bekliyorum insanlar gülsün. Bu espriye gülsün insanlar, bekliyoruz şu an. Evet, herkes güldüyse devam edelim.
Ee, onun dışında yani daha tarihsel. Her taraf bir Game of Thrones sahnesi bence yani. Çok güzel, ona çok güzel sahip çıkmışlar. Zaten baktığınız zaman Montenegro işte Karadağ diyorlar ya. Çok böyle dağ, Kotor'da özellikle daha böyle denize yakın. O yüzden yapılaşması da çok zor burada. Yani burayı bizim beşli müteahhite de verseniz onlar bile bir şey yapamaz, öyle söyleyeyim. Budva'ya yaparlar. Biraz daha var yani imkan ama buraya yapamazlar. Gece hayatını çekeyim de insanları kandırayım mı? Kandırmayayım değil mi? Bu sefer çekmeyeceğim. Ama belki çekebilirim. Ters köşe yapabiliyor olabilirim. Belli olmaz. Okey yani bir dahaki videoda o zaman şey yaparız. Haberleşiriz. Geçiş, geçiş yapsana. Kapadın mı? Yaptın mı geçiş? Geçişe bak. Helal lan.